Odaya getireceklerini söylediler. Çiğdem. O kadar çok zaman geçti ki ben kulüpten arıyorlar antrenman saati.
Git sen, gidebilirsin.
Aslında ben kalabilirim.
Neden? Elif'in istediğini yaptın işte. Ameliyat boyunca benim yanımda kaldın. Teşekkür ederim. Şimdi gidebilirsin.
Elif'i görsem iyi olurdu.
Taner, senin de söylediğin gibi o kadar çok zaman geçti ki. Biz de çok zaman içinde Elif'le çok şey yaşadık. İkimiz. Elif'le ben. Biz beraber güldük, ağladık, beraber büyüdük. Birbirimize yettik, yine yeteriz. Burada olman onun için hiçbir şey değiştirmiyor ki. Sana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorsan, hayır, sana ihtiyacımız yok.
9 yaşında terminal dönem kanser hastasının bir kızın alerjisi batsın. 9 yaşında terminal dönem bir kanser hastası kızın kalbinde iyi huylu bir tümör var. Neden?
İyi huylu mu? Hocam bu imkansız.
Aa.
Aman canım Allah Allah. Memnuniyetlerinizi bana, şikayetlerinizi Orhan hocamıza bildiriniz. Tamam, kendisi kanser uzmanı.
Peki retinal kanama. Bu da mı tesadüf?
Bir pıhtı gözün arkasında basınç yaratıp kanamaya sebep olmuş olabilir.
Evet, bir pıhtı gözdeki kanamayı açıklayabilir ama halüsinasyonu...
Açıklayamaz. Küçük nöbetlere de yol açabilir.
Yani evet, çok iyi. Halüsinasyona sebep olmayan bir şeyi daha bulduk.
Postiktal psikoz. Beyin nöbet geçirdikten sonra halüsine olup kendine gelir.
Peki. Pıhtı gözdeki kanamayı ve halüsinasyonu açıklıyor diyelim. Tümör? Kız daha küçücük. Ahtapot gibi kalbini sarmış bir tümör. Bu da mı tesadüf?
İyi de hocam hasta sağlıklı değil. Hiçbir zaman sağlıklı olmamış.
Hocam o zaman teorimiz nedir Allah aşkına söyleyin yani. Nedir? Bu kız hurda mı, defolu mu? Her şey bozuluyor mu? Teori nedir?
Tümör kötü adam. Pıhtı da kapkaççı. Kapito? Peki o zaman şöyle anlatalım. Tümör mafya babası. Marlon Brando, operasyonun beyni. Biz içeri giriyoruz, mafya babasını temizliyoruz ama o ölmeden önce zaten emrini vermiş fedailerine. Bizim yolumuzu kessinler, bizi halletsinler diye.
Yani biz tümörü almadan önce pıhtı attı diyorsunuz.
Ya şurada 2 dakikada size bir gangster filmi çektim. Scorsese filmi. He? Hadi bir zahmet gidin. Pıhtı bombayı patlatmadan kızın beynine anjiyo yapın hadi. Oh be doktor ya. Mahvolduk. He? Fıs fıs mı yapsam acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.